Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya krep yapacağım. Malzemelerim burada 2 adet yumurtam var. 1 su bardağı unum var, yetmeyebilir, ilave edebilirim. 1,5 su bardağı sütüm var. Yarım su bardağı su ilave edeceğim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kabartma tozu ilave edeceğim. Şimdi yapımına başlıyorum. Önce yumurtayı çırparak başlıyorum. 2 adet yumurtayı aldım kaseme. Bunu önce güzel bir çırpalım. Bir yarım su bardağı sütü ilave ediyorum. 1 su bardağı sütü ilave ediyorum. Yarım su bardağı da su ilave edeceğim. İsteyen sadece sütle de yapabilir, sadece suyla da yapabilir. Yarım su bardağı su ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi güzelce tekrar biraz çırpıyorum. Önce bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Kahvaltilarin vazgeçilmezi, 5 çaylarında çok güzel oluyor. Bu tabii ki un az geldi. Şimdi kıvamına bakacağız. Ve tekrar un ilave edeceğim. Baya bir cıvık. Burada yarım su bardağı tekrar unum var. Bunu da ilave ettim. 1,5 su bardağı un kullandım. Artı 1 yemek kaşığı tekrar un kullandım. 2 su bardağından 2 parmak eksik un kullanmış oldum. Burada 1 çay kaşığı kabartma tozu var. Bunu da ilave ediyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi iyice çırpıyorum. Kek hamurundan daha akışkan bir hamur. Kıvamı bu şekilde akışkan, güzel bir kıvam. Şimdi artık pişirmeye başlıyorum. Pilav tenceresi, krep tavam bozulmuştu, güzel pişirmiyor. Pilav tenceresinde yapıyorum. Şimdi biraz tereyağı ilave ettim. Tavam ısındı. Şimdi pişirmeye başlıyorum.
İlk pişirdiğimiz krep tam istediğimiz gibi düzgün olmuyor ama ocağımın altı orta derecede açık ve pişirmeye başladım. Birinci krebim pişmeye başladı. Gayet de güzel, hafif bir kızardı. Gayet güzel pişti. Şimdi tavadan alıyorum. İkinci krebimi tavaya alıyorum. Krebimiz bitmek üzere. Kreplerim pişti. Çok da güzel oldu. Göründüğü gibi harika krepler oldu. Bereketli de çıktı. Kreplerim hazır. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.